Dükkanlarda falan da yazılarda görüyorum. En necatü ne demek? Necat, kurtuluş. Nerededir? Fıssıdki, sıdk. Sıdk ne demek? Doğruluk. Birisi de onu okuyormuş fıstık diye, anlıyor musun? Şimdi Osmanlıca zannetti onu, Arapça zannetmedi. Kurtuluş öyle fındıkta fıstıkta değil. Kurtuluş doğrulukta. Ama bunu doğru söylersem yanacağım. Ya yanmayacaksın işte. Allah Resulü sana diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. Doğrulardan ayrılmayın. Doğruluktan ayrılmayın diyor. Ben çok yerlerde böyle başıma şeyler geldi. Doğru konuştum hep. Tehlikeli yerlerde, mahkemelerde, dekemelerde, şuralarda, buralarda. Hep doğru konuştum. Bir zararını görmedim. Yalan konuşsaydın yine aynı cezayı alacaktın. Bir de utanmıyor musun sakalından diyecektiler. En azından şimdi helal olsun adama lafının arkasında dediler. Günah alacaktın. Yalan konuşursan indirmeyecekler ki. Ama Mevla kızacak. Ve hederul kezib, yalandan sakının. Ve raytü fîneti. Ya ben bu yalanı dersem kurtulacağım. Öyle görseniz de yalandan sakının. Fe inne fîleleke. Yalanda helak var. Yalan konuştum mu mutlaka o bir çıkacak bir gün ummadığın yerden sıvıştım, kurtardım derken ters dönecek. Yapma bunu ya.